Sevgili izleyiciler, podyumun açılışını yapıyor Aleyna Eroğlu podyumda.
Döner mi dönmez misin ama bana geri bilmem. Sen gittin diye hasretinden ölmem. Seni daha aramam ama telefonunu da silmem. Araya da arama açar mıyım bunu bilmem. Saçmalıyorum konu sen olunca sen artık ya geri dön ya da git lütfen. Döner mi dönmez misin ama bana geri bilmem. Sen gittin diye hasretinden ölmem. Seni daha
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Heyecanlı mısın?
Oldukça fazla.
Yıldızına geçer misin?
İşte bakın düşünün, o kadar heyecanlıyım ki yıldızları karıştırıyorum.
<laughs> O kadar. Peki ee, galada ne hissettin?
Galada ne hissettim biliyor musunuz? Ee, son veda.
Son veda.
Aslında elenebilirdim diye düşündüm. Olabilir yani. Finale kalmayabilirsin, finale kalabilirsin de. Ee, hatta ben, biz Duygu'yla düşünmüştük hani finale kalmazsak hani elbiseler ne olacak, o kadar diktirdik. <laughs> Onun bir üzüntüsü vardı. <laughs> Hatta dün burada Duygu biraz ağladı ya. Eve gidince şey dedi. Hayır dedi, tamam elenebilirim ama dedi o elbiseleri ne yapacaktık Aleyna dedi. Onlara masraf ettik dedi. Ben ona çok üzülürdüm dedi. Ee, zaten arkada da şey demişti. Eğer ben gidersem, sen kalırsan yaptırdığım kıyafetleri de sen giyersin dedi.
Ve artık birbirinize bırakacaktınız.
Şimdi o final kısmında düşünüyorum. Ee, ya Duygu ya Emine eğlenecek.
Ya onu da düşünün de.
Kafamdan diyorum ki acaba kime versem?
Hala bu ihtimal var tabii ki.
Efendim?
Hala bu ihtimal var.
Evet.
Ya evet ama sonuçta giyiyorum ya kıyafetlerimi şimdi diktirdiklerimi.
Hı.
Kimseye vermeyeceğim.
Güzel bir beyaz ortak konsepti var gibi sanki.
Hı?
Aranızda bir konsept belirlemişsiniz gibi. Tamamen şans eseri.
Şans, tamamıyla şans.
Güzel. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Çok ani olmadı mı çıkışım? Nereye gidiyorum biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Ve çok merak, o kadar, o kadar merak ediyorum ki.
İşte <laughs> Ama Öykü Hanım.
Bütün hayatım bunun üzerine kurulu.
<laughs> Biliyorum, merak ediyorsunuz beni.
Her gün geliyorum diyorum ki bu canım bir tanecik yarışmacılarım acaba bugün nasıl yaratıcı konseptlerle gelecekler?
Hazır mısınız?
Bilmiyorum, çok hazır değilim.
Sıkı durun, tamam mı?
Hani son hafta ya çok sarsıcı konseptlerle karşılaşabilirim.
<laughs> Tamam ama şu an...
Bunlara da çalışmış olabilirsiniz mesela.
<laughs> Evet, bunları çalışmış olabiliriz mesela.
Hani bir ihtimal.
<laughs> Her kaçımız çalıştı?
Hı hı.
Çalıştık çalıştık. Biz çok çalışkan öğrencileriz.
Hı hı.
Ee, ben bir markanın, tamam mı?
Bilmem mi? Hı hı.
Bir markanın... <laughs> Gülmeyin lütfen.
Evet.
Tekrar. Ee,
Bir markanın. Hadi.
açılışına gidiyorum.
Aa, bak sen görüyor musun? Kimin aklına gelir?
<laughs> Hadi söyle, kimin aklına geldi?
Tam bir ters köşe oldu. Bir marka. Nasıl bir marka? Ne markası? Pasta mı?
Yok, kıyafet Öykü Hanım. Pasta markası.
Kıyafet. Yani değil mi? Bunu da belirtelim.
<laughs> Yani kıyafet bir ma- e, kıyafet, tekstil üzerine.
Ne üretiyor?
Ben de bir gideyim dedim yani. Ayağıma mı yapışır? Gideyim geleyim dedim yani.
<laughs> İyi demişsin.
<laughs> Adamlara iyi bir reklam olsun, iyi bir P R olsun yani. Ne kadar iyi kalpli bir kızım.
Anladım. Çok. Gel bakalım bir diğer yıldızına. Merve.
Aleyna, ben senin saçınla o kıyafetin birleşimini çok sevdim, çok beğendim. O gül fikri de hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Hani acaba gül farklı bir yerde mi olsaydı diye düşündüm.
Mesela... <laughs>
Ama sonra nerede diye düşündüm.
Yüzünde açsa mesela güller.
Sonra da konduramadım onu başka bir yere mesela yani. Omuzda olsa çok uç olurdu. Hani ya güzel, beğendim ben.
Teşekkür ederim.
Simay.
Şimdi beyaz çok güzel bir renk.
Olmasaydı giymezdim.
Saçı koyu olana da yakışıyor.
Hı hı.
Bir de toplamışsın.
Hı.
Ben saçını falan çok beğendim.
Bir de çiçekler.
Makyajını da çok. Bir de çiçekler. Bir de makyajın da çok güzel. Aynı makyöz yaptı. Ayakkabın da güzel. Eteğinin boyu da güzel. Ben beyaz rengini çok yakıştırıyorum. Kırmızı gül uyumunu da sevdim açıkçası. Sıra dışı bir şey yapmışsın. Belki eteğin uzun. Hani böyle Öykü Hanım giymişti ya. Böyle sallıyordu, sallıyordu.
<laughs> Uyutuyordu onu.
Hatırladınız mı?
Eteğim uyu bakayım.
Ya o gül desenleri vardı aralarında.
Galadaki etekten bahsediyorsunuz.
Hayır, böyle elli hafta önce falan
Önce.
<laughs> Elle bak.
giymiştiniz.
Aha, doğru.
Ama ben unutamadım tabii o eteği. Aradım bulamadım. Olsun, kader kısmet. Hala da...
Galadaki etek bir birey olarak yaşıyordu zaten. En son giydiğim etek.
Evet.
İçinden çıkıyorsun, ayakta duruyor böyle.
Acaba onun benzerini biri giyecek mi?
<laughs>
<laughs>
Yoksa.
Derken Simay.
Sanki birinin öyle bir şey giyeceğini biliyorum.
Az sonra.
Ee, dediğim gibi o Öykü Hanım'ın o görkemli eteğinden böyle gül desenleri falan olsaydı, çünkü aralarında onun beyaz siyah falan vardı, daha bir tamamlardı. Ama bence kesinlikle kötü gözükmüyorsun. Farklı bir şey.
Teşekkür ederim.
Sen de tattın terzilerde sabahlamanın nasıl bir şey olduğunu.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şu kadar, yemin ederim ki Öykü Hanım. Şimdi şu kadarcık bir koltuk düşünün, tamam mı?
Hı.
Şu kadarcık ben böyle cenin pozisyonunda ve diğer cenin pozisyonundaki arkadaşım Duygu.
Duygu.
Bir ağırlık var basen tarafımda. Bir baktım ki Duygu.
Şu kadarcık koltuğun şu kadarında Aleyna vardı. Ben oturur pozisyonda uyuyorum böyle hani metrobüste falan giderken böyle kafam düşer falan ya.
Hayır, kapat. Tam olarak şu tarafımdaydı.
Aleyna, lütfen Duygu'ya katılabilirim bu konuda. Herkes senden şikayetçiydi.
Ayaklarını da üstüme uzatmış.
Lütfen. Koltuğun kol, kolçakları dahil üstünde uyumayı başarabiliyorsun yani.
<laughs>
Tuğçe.
Aleyna'cığım,
Efendim.
hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elbisen, o yırtmaçlı kolları falan onları beğendim. Beyaz da yakışmış gerçekten, saçın topuzun falan. <laughs> Simay'ın söylediği ve kendine pay çıkarttığı gibi. Ee, güzel. Ben o gülleri arkada da söylemiştim. Yani bembeyaz bir elbisede daha
O zaman çok sade olmaz mıydı? Mesela e, ben bunu gör- gördüm bir internette ve ona göre diktirdim. E, burada duruyordu yani. Ben mesela bana deseler nereye koyarsın bu gülü? <laughs> Söyleyemem yani.
Aha.
<laughs>
Hani soft tonlarda ya da işte hani çeşitli örnekleri var.
Ama bir şeyi de patlatması gerekmiyor mu? Tabii ki Simay'ınki de çok. Ama Simay'ın mesela taşları var içinde.
Bakınız.
Evet, bakın hem de
Evet, hani
O parlıyor, anladın mı?
nerede?
Olmazsa olmazlar.
Olmazsa olmaz.
Gördünüz mü?
Hı hı.
Zoomlayabiliyor muyuz?
Sen bir rahat ol. Taşlar görünüyor.
Çarpı otuz falan.
Taşlar görünüyor, merak etme.
Tamam. Taşım var yani.
hani öyle şeyler bekleyebilirdim ama sen gerçekten bıcır bıcır böyle yani hani Kemal Bey bana söylemişti eğleniyorum sahneye çıkınca diye.
Yerinde.
Ben de sen çıktığında eğleniyorum. Mutlu oluyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, o yüzden seni seviyorum.
Teşekkür ederim Tuğçe. Ya.
Ay nasıl bir oy konuşması yapacaksın çok merak ediyorum.
<laughs> Bana biraz öyle sürpriz'i verir.
Açılışı sen yapacaksın.
Evet.
Hadi bol şans.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Oh!
Nasılsın?
Ya bilmiyorum, çok heyecanlıyım.
Bu ne enerji patlaması?
Bu on bin liranın tonundan konuştun herhalde.
Ya şimdi bir şey söylemek istiyorum. Ee, şimdi nasıl o şeyi yapacağız?
Şimdi yorumlarımızı yapalım. Sen yerine geçmeden önce küçük bir konuşma yapıp yerine öyle oturursun.
Tamam.
Kafa orada zaten tabii ki.
Yok hayır, şimdi cümleleri toparlamam lazım da o yüzden.
Şu anda mı toparlıyorsun?
Evet, hem de dinliyorum.
Oyunculuğunu kullanacağın tam yer burası işte.
Aynen.
Evet, doğru, haklısınız.
Çalışman lazım.
Haklısınız.
Ne yaptın? Hazır mısın bu haftaya?
Evet.
Kıyafetlerin, dört tane kıyafetin hazır.
Diktirdim.
Diktirdin hepsini. Hiç mağazadan alışveriş yok. Sadece özel dikim.
Diktirdim. Ee, üç tanesini diktirdim şu an. Bir tanesini de mağazadan gittim, alışveriş yaptım. O da e, şey, böyle cool, hani geçen haftalarda giymiştim ya. O tarz bir şey, beğendiğiniz tarzda bir şey.
Hı, yani.
Ee, o tarz bir şey yaptım. Ama gerisi hep dikim.
Peki e, final elbisen hazır mı?
Hazırlanıyor.
Ne renk?
Söyleyeyim, sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun?
Ama sizin bana çok yakıştırdığınız bir renk.
Hmm, anladım ben seni. E bu elbiseyi de diktirdin.
Hı hı.
O kolundaki gülleri sen akıl ettin mi? Yoksa bir yerden gördün mü?
Ben hemen sana cevap vereyim. Gördü. Resim gördü.
Bakın.
Çünkü bir tasarım modeli bu. Ben de zaten biliyorum.
Anladım. Elbisen, beyaz elbisen olarak güzel. Fakat o kollarına taktığın çiçekleri daha güzel bir çiçek isterdim. Bunlar ben plastiğim, ben e, çirkinim diye bağırıyorlar. Yaklaş.
Yaklaşayım tabii.
Yani en uyduruk plastik yapma çiçeği takmışsın. Böyle şahane, evet çok kötüler. Böyle şahane gerçeğe benzer güller vardı piyasada.
Değil mi?
Git.
Ya ben bunun, şimdi bunların hepsini gittim Eminönü'nde kumaşçılardan aldım. Ve en e, baktım, baktım ama gerçekten size şöyle söyleyeyim, en güzelleri buydu.
Eminönü'nde de vardı o gül, bahsettiğim o şahane güllerden.
Renkli renkli vardı ama
Hayır, değil, alakası yok. Yani muhteşem güller var yapma çiçek olarak. Çok güzeller. Renkleri güzel, dokuları güzel, şekilleri güzel. Bu bayağı en uyduruk böyle paketlerin üstüne yapıştırılır ya hediye paketlerinin, onlardan.
öyle diyorsanız öyledir Kemal Bey.
Öyledir. Biz, biz size bir haberim var. Ee, bu hafta boyunca sizlere yorum yapıyoruz, yapacağız.
Evet.
Ve fakat yorumun sonunda
<laughs> Kemal Bey.
tarzsın veya değilsin demeyeceğiz. Tarzsınız, değilsiniz demiyoruz. Çünkü artık e, onun bir önemi yok. Bundan sonra izleyicilerimizin elindesiniz. Sizi onlara emanet ediyoruz. Sadece sizlere yorum yapacağız. İyi olmuş, kötü olmuş, keşke şöyle olsaymış gibi yorumlar. E, onun dışında rahatlayın yani. Senin için Aleyna'cığım mesela o çiçeklerin dışında çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
E, saçın çok güzel, makyajın güzel. Evet, doğru çanta ayakkabı almışsın. E, al eline. İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi ben hiç kimse için çok fazla böyle bir eleştiri, ağır eleştirme yapmayacağım. Zaten bu altı ay yetince kadar konuştuk, e, eleştirme yaptık, bir şey öğretmeye çalıştık size.
Evet, teşekkür ederiz.
Öğrendiniz zaten. Ee, bu son hafta sizin hafta. Sizin elinizde her şey. Ve e, kendin tarzını en iyi şekilde göstermek e, haftası bu. Şovlarımı yapacaksınız. E, sadece giyeceksiniz. O sizin tercih artık. O size kalsın. Bakalım kim birinci olacak? Ben de çok e, şey merak ediyorum hakikaten.
Ben de çok merak ediyorum.
Bakalım. Hep hepinize fanları var ve kuvvetli bir, özellikle senin Aleyna. Fanların da çok kuvvetli. Bir bakalım yani. Sürpriz olabilir her an. Hiç belli değil, hiçbir şey belli değil artık. Ama ben senin elbise çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben bu elbiseyi tanıyorum. Ee, zaten orijinal elbisende çiçekler aynısı. Sadece orada çiçekler dokusu böyle plastik dokusu olmadığı için ama renkler ve boyut aynısı.
Onu, onu dedim ben de.
Ee, ayakkabının seçini, seçimi gümüş olur ama e, ben de Sanki tekrar bir renk görmek isterdim. Yani kırmızı da olabilir, yeşil de olabilir.
Farklı bir renk.
Yani gümüş de değil yani ya da beyaz yani elbisenin içindeki bir renk seçmelisin. Ama çok güzel görünüyorsun Aleyna.
Çok teşekkür ederim.
Saçın, e, o topuzunun boyunu uzadın, uzattın. Yani şeyini balıkçı yakı zaten giydin sonra kafadaki bir topuz yapmak mutlaka lazım.
Evet.
Elbiseni çok güzel taşıdın. Sen iyi bir yarışmacısın.
Teşekkür ederim.
Ee, senin için ne başka diyebilirim?
<laughs> Su gibi.
Su gibisin.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Aleyna, su gibisin.
Çok teşekkür ederim İvana Hanım.
O kadar. Tarz vermiyoruz bugün.
Çok sağ olun.
Artık.
Asla bana hiçbir şey bırakmadın ama.
Ama ne yapayım?
<laughs> Bütün iltifatları ettin Aleyna'ya bugün. Nasılsın Aleyna?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, daha iyiyim ben.
Geçmiş olsun bu arada.
Çok teşekkür ediyorum, çok mersi. Çok şekersin.
Teşekkür ederim.
Güzel görünüyorsun. Ben elbiseni sevdim. Ee, sadece o güllerin yapaylığı da beni, yapaylığı beni çok mutlu etmedi. Hani daha gerçekçi bir şey olabilirdi. Yani orada çok emanet duruyor orada onlar. Ama sen çok tatlısın.
Çok teşekkür ederim.
Artık son haftadayız.
Evet.
Bakalım yani bize hepiniz e, buraya çıktığınızda gerçekten tam anlamıyla şov yapmanız gerekiyor. Yani her gün ş- cuma şıklığı gibi olsanız bile olur. Yani göstermeniz lazım neler yapabildiğinizi. En iyi halinizle gelmeniz lazım. Bizim için e, artık geçti. Artık halk oylamasına geçti biliyorsun durum.
Evet.
Ee, hayırlısı olsun. Hepinize bol şans diliyorum.
Kesinlikle.
Hak eden inşallah kazanır.
İnşallah.
Güzelsin sen de bugün.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Gül- Heh, o istediğin konuşmayı şimdi kırmızı
Teşekkür ederim.
Evet.
ışığa doğru. Pankartın varsa pankart aç.
Tamam.
Veya ne, ne söylemek istiyorsan.
Merhaba. Ee, ben ilk on birde, ilk on birden beri buradayım. Ve bütün arkadaşlarım gibi ben de birinci olmak istiyorum. Ee, emek verdiğimi düşünüyorum. Bu sizin elinizde. Eğer beni birinci yaparsanız bu podyumda o tacı, e, sizi utandırmadan taşıyacağım. Ee, teşekkür ederim. Sizi seviyorum. E, Aleyna yazıp, Aleyna yazıp altmış altı seksen sekize gönderin diyoruz.
Yani?
Ve gidiyorum. Hoşça kalın.
<laughs>